Öyle bir şeylerdir. Yani keşke canlı olarak görebilseniz. O kadar güzel.
Bakar mısın?
Selamlar arkadaşlar. Ben gidiyorum. İlk defa tek başıma yolculuğa çıkıyorum. Bu yolculukta gerçekten şu an tek başıma gidiyorum ama sonradan arkadaşlarım dahil olacak. Bir şekilde dahil olunan bir plan oldu. Yeni aldığım kameramı çekiyorum.
Ne alaka?
<laughs> Kardeşim beni havaalanına bırakıyor şu an. Öyleli yani arkadaşlar, vlogtasınız. Şimdi odaya geldim. Minicik bir odam var. Şöyle de bir manzarası var. Gün batmadan dışarı çıkmak istiyorum ama o kadar yoruldum ki. Yani makyaj falan yapmayacağım galiba. Direkt şöyle bir şeyler yemek için dışarı çıkacağım. Çünkü daha kahvaltı bile yapmadım arkadaşlar. Ya nasıl kahvaltı yapmazsın sen ya? Koluma da bir şey bulaşmış. Şöyle pıt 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 pıt. Bir allık sürelim. Yüzümüze renk gelsin yeter. Oda o kadar küçük ki. O kadar yanlış bir oda seçimi ki ama direkt merkeze çok yakın Allah'tan da ve tren istasyonuna. Yarın Paris'e gideceğiz. O yüzden iyi oldu böyle yakın olması. Aldım, inşallah abartmamışımdır. Hiçbir şey göremiyorum ya. Hiçbir şey. Abartmışım. <gasps> Bu ne ya? Kendisini ayarlama. Teşekkürler. Arkadaşlar şaka mı abartı seviyesi benim? Neyse olsun. Şu küp evlere geldim. Yani ne esprisi var hiç bilmiyorum. Bakalım odaklayabiliyor muyum canım. Güzel gözüküyor da yani. Böyle turistik bir yerde değil gibi. Aşırı soğuk ya, aşırı soğuk. Güzel bir yemek yedim Allah'tan da gözüm açıldı. Bu evlerin içine giriliyor mu acaba?
Günaydın aşklarım. Dün 10 gibi bayılmışım. Yani yorgunluktan uyudum. O kadar üşüdüm ki hasta oluyorum zannettim. Klima hala nerede? Klima hala 30 derecede bu arada, şakasız. Şimdi Paris'e gideceğim. Hava kapkaranlık. Gıcık oluyorum <laughs> havaya. Trene gideceğim. Çok yakın buraya. 15 dakikalık bir mesafede eşyalarımı falan topluyorum. Ortalık darmadağın, size göstereyim. Ortalık darmadağın. Herhalde her şey. Hava kapkaranlık ve gidiliyor. Dün akşam çok güzel bir alışveriş yeri buldum bu arada. Ama sonra bir mont aldım, hatta çok güzel. Sonra dedim ki tax free yok. Çünkü Paris'ten çıkacağım için Paris'ten alışveriş yapayım dedim. O yüzden mont dışındaki her şeyi geri bıraktım. Almadım yani. Bir de bir cips aldım. Ama hiç canım istemedi ya. Ay, saat daha 7 şu anda bu arada ve ben 6'dan beri uyanığım. 10.30'da uyuduğum için çok fazla uyudum.
Eurostar 9125 de Bruxelles à Londres vous appelle. Nous vous prions de vous rendre dès que possible. Upon arrival in Brussels, you are requested to proceed to the Eurostar terminal as quickly as possible. Thank you.
Paris'e geldim ve kar yağıyor. Muhteşem. Odaya geldim şimdi, işlerimi hallediyorum. Bir an önce yine hiçbir şey yemediğim bir gün, inanamıyorum. Hemen dışarı çıkacağım, böyle minik bir video falan çekmeyi düşünüyorum. Aleyna geliyor, yarın da Aden gelecek. Aleyna da havalimanından çıkıyordu, buraya geliyor. Ben de o gelene kadar yemek falan yerim diye düşünüyorum. Bayılıyorum açlıktan. Böyle biraz çevrelerde falan takılayım diyorum. Aleyna gelince akşam böyle hazırlanıp biraz daha gezeriz ederiz diye düşündüm. Şu an böyle biraz bir çevrede takılacağım. Aşırı yoruldum zaten. Hamburger yemeye geldim. Yani kahvaltımı yeni yapıyorum gerçekten. O kadar acıkmışım ki. Arkadaşlar birkaç bir şey aldım. Size onları göstereceğim ama şu an gösteremeyeceğim. Böyle mağaza gezdim. Burada Black Friday daha başlamamış bu arada. Bir şeyler aldım böyle kafama göre. Annem spor ayakkabısı istiyor. Kardeşim kolye istiyor. Arkadaşım ak istiyor. Ama şu anda hiçbir görevim tamamlanmadı ama bu çanta benim zaten kabin bagajım kadar. Nasıl sığdıracağım hiç bilmiyorum.
Öyle yani. Şimdi pizza söyledim. Pardon, makarna söyledim. Makarnamı bekliyorum. Evet, tabii ki riske atmayıp 4 peynirli pizza aldım. Ama çok büyükmüş. Arkadaşlar makarna aldığımı niye söylemiyorsunuz? Bu pizza değil. <laughs> Günaydın aşklarım. Paris'te ikinci gün. Aleyna ile buluştuk. Kahvaltıcıya geldik. Şöyle bir kahvaltıcı var. Karette diye. Şöyle göstereyim. Ama inanılmaz bir sıra var. O yüzden burada oturamayacağız gibi gözüküyor. Başka bir yer arayacağız beraber. Aleyna da geldi. Tabii o şu an hala turist gibi davranıyor yeni geldiği için. Ben buranın yerlisi olmuş gibi hissediyorum.
Merhabalar.
<laughs>
Ya bir kafeye geldik. Çok sıra var. Bu nedir ya?
Nerede kahvaltı yapacağız ya? Bir de o kadar yol geldik yani.
Bir tarafım bekle diyor, bir tarafım başka yere otur diyor.
Hiç kahvaltı uzun sürermiş yani. Bak daha yeni sipariş veriyorlar. <laughs> Karetteyi eledik haritadan. Yani erken gelinmesi gereken bir yermiş. Ya bu ne zoom yapmıyor?
Sonunda gördük.
Sonunda gördük.
Eyfel, bekle bizi.
<laughs> Daha nereye beklesin? Neresini görmek istiyoruz?
Daha üstüne çıkacağız.
Çok soğuk bu arada. Aleyna bugün diyor ki yani story atıyor sıcak falan diye. Ellerim kanıyor yani neredeyse soğuktan. Aşırı bir soğuk var. Ama yani şu anki üşümemizin bile hiçbir önemi yok. O kadar güzel ki. Burada her yere metro ile gidiyorsunuz. Bir de bilet alma işi çok zordu. O yüzden her yöne tek bir bilet aldım. Böyle 2,5 euro gibi bir fiyatı falan da var. Sabah gittiğimiz kahvaltıcının fiyatını da söyleyeyim. Onu da sormuşsunuz. Kişi başı yaklaşık 18-19 euro falan ödedik. 2 kruvasan bir kahveye verdiğimiz fiyat. Şimdi Aden geldi arkadaşlar <laughs> bakın. Ve gelir gelmez göreve başladı. Çünkü sadece bir günümüz falan var yani. Tabii ki tuvalete girebilirsin. <laughs> Ben de şimdi kombin değiştirdim. Üstüme şöyle bir yelek giydim. Çizmelerimi giydim. Üstüme de kaban giyeceğim çünkü çok soğuk. Yani sabahki kombinimle hayata devam edemeyeceğimi fark ettim. Şimdi bir Uber çağırdık. Eyfel'e gidiyoruz. Tek kişi başladığımız hayatta 3 kişi olmamız şoku bu arada. Son günümüzde böyle kızlarla beraber şu olabilir mi? Bak. Eyfel'e gideceğiz. Hemen güzel güzel fotoğraflar falan çekeceğiz. Siz de zaten bizimle geliyorsunuz.
EJ 7 9. Neymiş bu?
Sheer deep bir şeyler diyor, anlamıyorum.
Bak şurada bir tane bu.
Araba yazmıyor mu normalde?
EJ tamam. 97 DT.
Normalde araba yazıyor modeli.
Hiçbirisi değil şu an en azından.
Ama burada olması lazım.
EJ.
Karşıda mı acaba?
Nerede?
Şurada falan mı bekliyor?
Plakasını görmedik ki. Eyfel'in dibine geldik bakın. Çok yakınındayız. Gerçekten çok büyük ve çok güzel gözüküyor. Şimdi fotoğraf çekilmemiz gerekiyor. <laughs> O yüzden biraz Eyfel'den uzaklaşıyoruz. Üzgünüz ama. Yani yakından güzel fotoğraflar çekilemiyoruz. Ay çok soğuk ama ya, ben dondum.
Çok soğuk.
Adem bir kilo almış. Bir kilo almış.
Şiştim. <laughs>
Arkadaşlar Eyfel'den umudumuzu kesince şöyle Emily Restaurant diye bir yer var. Oraya geliyoruz. Dekorasyonu güzel. Ay. Donduk ya. Hani bu güzel fotoğraflarımız falan olmadı yani. Bir istediğimiz şekilde olmadı bazı şeyler. Ama olsun. Yani çok güzel bir yere geldik. Şimdi detaylı göstereyim. Bakın. Aşırı güzel bir yer. İkinci kez kızlarla geldim buraya. Müzeye girmeyi planlıyoruz ama aşırı bir kalabalık gözüküyor. Çok minik bir zamanımız olduğu için. Bu arada müze girişleri falan ortalama 15-20 euro arasında değişiyor. Burası 17 euro falandı yanlış hatırlamıyorsam. Yani online'dan bakmıştım. Belki yerinde daha farklı olabilir ama birçok bileti zaten online'da alabiliyorsunuz.
İşte buna şey tripod lazım.
Sorry, sorry.
<laughs>
Ben de burada görünmüyor mu? <laughs> Ay çok soğuk. Çok soğuk. Aşkım birlikte fotoğraf çekelim.
Yanımda gördüğünüz arkadaşım <laughs> şöyle yapıyor. Herkes de Türkçe konuşuyor. Mesela diyor ki bunu paket yapabilir miyiz? Ve işin garibi ne biliyor musunuz? Garsonlar bunu anlıyor. Ha paket okey falan yapıyorlar. Ya da mesela diyor ki hesap lütfen diyor. Adam da böyle hesabı alabilir miyiz diyor.
Hesabı alabilir miyim lütfen?
Adam da böyle excuse me. O da diyor ki hesabı alabilir miyim?
Hesabı.
Ha okey deyip hesabı da getiriyorlar. Hani bu kızda bir şey var ve gerçekten herkese Türkçe konuşuyor ve herkesle anlaşabiliyor yani.
Ne yoracağım kendimi ya? Onlar anlasın. Ben niye onları anlamaya uğraşacağım?
İşte bu kafada olmak. Ben böyle aynayı nasıl anlatsam o böyleydi bilmem dedi. Hani bugün sabah kruvasan siparişimde can I get one Peru chocolate alabilir miyim yani dedim.
Aa, çok cool ama.
Peru chocolate dedim mesela. Yani çikolatalı kruvasan.
Çok cool durmadım şu an.
Öyle yani. Gerek yok. Böyle olmak.
Yormaya gerek yok.
Evet.
Kendini yormaya gerek yok.
Çok doğru.
Bazen gözlerle anlaşabilirsin bazen.
<laughs> Arkadaşlar şimdi meşhur Louvre mu? Louvre Müzesi'ne gidiyoruz. Ama çok sıra olduğu için bir AVM girişi varmış. Oradan gireceğiz. Bence herkes oradan çıkıyor. Eğer doğru yerse şurası, siz de gelirseniz buradan girersiniz. Şöyle bir yer. Doğru yer arkadaşlar. 8'e kadar da açıkmış. Çok soğuk ama 8'e kadar açık olduğu için de yakalayabildik. Zaten şu an bile çok güzel. Şimdi ışıklı Eyfel'i görmeye gidiyoruz. Kızlar Louvre muydu? Louvre. Ben akbil alıyorum.
Benim vardı.
Ticket. Benim yok.
Ben iki tane aldım ya.
Bir şey söyleyeceğim. Ben de 2 tane alayım. Bir yarına lazım. Yarın böyle sıkışmayayım. 3 tane mi alsam?
O zaman ben de alayım bari.
Sıkışmayayım yarın. Bir de ticket bulamam, bir şey olamaz. Stres olurum.
Evet.
Ne diyor? Navigo derken yerli mi? Navigo ne ya? Ne yapıyorlar? Hep en üsttekine basarak aldım.
Bir de alayım bence.
He evet, adet olarak seçiyor.
Kaç tane alayım?
Kaç tane var sende şu an?
Bir tane.
Bir tane alalım. Akşam bu bizi eve götürür. Götürmezse bir tane kaçak bineriz. Akşam kimse olmaz.
O zaman bir tane alıyorum.
Bu videoda sorun olacak. <laughs> Bir tane al. Yarın da çünkü direkt aktarma yaparız herhalde. Neyse bir saniye arkadaşlar. Şimdi yemeğe geldik. Aden şu iki seçenek arasında kaldı. Odaklar mısın? Teşekkürler. Bence 4 peynirli yemeli ama canı truffle çektiği için, truffle cream çektiği için yazı tura atacak. At bakalım. Yazı gelirse truffle cream yiyorsun.
Burası gelirse truffle.
Evet.
Bu da peynirli.
Four cheese. Bir dakika önce biz bakıyoruz. Bakalım.
Dört. Ne bu? Dört peynirli.
Tura. 4 peynirli. Heh, zaten amaç ne biliyor musun? Atarken neyin gelmesini istiyorsan ona aitsindir.
Evet.
Yani diğerini canın çekmiş demek ki. 4 peynirinin geldiğini üzüldüğüne göre diğerini yiyorsun.
Ama soracağım yine de. Ne oldu?
4 peynirli yeme bence. Senin canın onu yükselmişsin.
Değil mi?
Evet.
Evet ya.
Bence de. 4 peynirli her yerde yersin.
Bence de. Ben bile yaparım.
Beyefendi, sen Türkçe konuşsana aşkım, gelsinler yani.
Abi. Abi. <laughs> Etrafta Türk varmış bir de.
Ne var abisi?
Abi.
Yani neyse sadece tek bir masaya nasıl bu kadar odaklı çalışabilirim? Yüzüstü aşağıda her yerde.
Ladies, you want
We are so hungry.
typical steak?
No.
I want beef and sauce.
Okay. Don't worry, I make it.
Yeah, okay.
Good sauce.
Good sauce. Okay, I have only one, but I make a good sauce for you.
Şey değil.
Okay.
Don't worry.
Soğuk. Bakın arkadaşlar, Zafer Takı'na geldik.
Zafer Takı.
Yani adam bunun adının Zafer Takı olduğunu söyledi.
Evet. Haritada öyle yazıyor. Benim suçum yok.
Mutlaka Zafer Takı falan diyeceğiz.
<laughs>
Aa, bu sizin ülkenin bayrağı değil mi? Hayır, bu neresi?
Bizim ülkenin <laughs> değil kanki.
Neresi burası?
Bilmiyorum. Göremiyorum tam.
Siyah mı? Şurada da bakın Eyfel. Ya Eyfel'i görme hissi çok güzel.
Evet, çok minik.
Bu arada Aleyna'yı odaya uğurladık. O yoruldu ve çok üşüdü, ince giyinmişti.
Evet.
Biz öyle son günümüz diye biraz daha takılıyoruz. Gerçekten bir YouTube videosu çektim. İnanılmaz yani ben.
Gerçekten upuzun olmuş.
Upuzun bir video oldu. Umarım sıkılmazsınız yani. Arkadaşlar ben havaalanına geldim ve 2 saat falan sürdü. Yani havaalanından girmem. Kabin bagajım Türkiye'den geçti, buradan geçmedi. Eşya aktardım, elektronik alınmıyor dedi. Böyle bir şeyleri değiştirdim ettim falan, sağ salim geçtim. Kızlarla falan ayrıldık bu süre içerisinde. Az önce de bir kameram açılmıyordu. Artık böyle bir gına geldi. Şimdi uçağa giriyorum ve bu vlogu burada bitiriyorum. Umarım güzel bir vlog olmuştur. Ben de yani hiç izlemedim şu anda. Ne çektiğimi bile hatırlamıyorum. 3 günlük bir vlog oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın. Adios.